Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, selamlar hepinize. Evet, Borsa İstanbul'un haberlerimiz bugün 1 Mayıs İşçi Emek Bayramı olmasına rağmen arkadaşlar devam ediyor sizler için. Endeks kapalı ama genel haberlerimizle devam ediyoruz. Evet, yabancı 10 gündür iki hissede sürekli alışta arkadaşlar. Biliyorsunuz yabancı yatırımcıyı bekleyen bir endeksimiz var. Bütün yatırımcıların yabancı yatırımcının gelmesini beklediği zamanlardan geçiyoruz. Bu yönüyle önemlidir yabancı yatırımcı Borsa İstanbul'da ve İş Yatırım tarafından hazırlanan yabancı yatırımcı bazlı hisse senetlerinde günlük, haftalık ve aylık yabancı oranları tablosunda en çok artan ve en çok azalan hisseler yer aldı. Bu da yatırımcılara bir yön gösterme olarak düşünülebilir. İşte bu hisseler arkadaşlar. Bugün çıkan raporumuzda diyor İş Bankası, günlük bazda yabancı oranı en çok artan hisseler Burce, Plastik Kart, Zoren arkadaşlar. En çok artan 3 hisse. Azalanlar ise Borsa Eke, Euhol ve PNG'de arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi azalanlar tarafında da 3 tane hisse vermiş İş Yatırım ve buna göre de baktığınız gibi özellikle burada neler var? E-Hol eksi 1.90 BPS, Penguen 1.92 BPS eksi olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet. Bunlar en çok azalan ve en çok artan 5 hisse idi. Şimdi gelelim son günlerde yabancı oranı sürekli artan hisselerden 5 tanesi. Aygaz arkadaşlar 10 gündür. Kuşadası Tur, KS Tur 10 gündür. İzfas 7 gündür. Karsan 6 gündür. Görüyorsunuz 6, bunlar şu anlama geliyor sevgili arkadaşlar. Bazen sorabiliyorsunuz ne demek diye. Yani 10 gündür üst üste bu hisseler artıyor arkadaşlar. Örneğin Aygaz 10 gündür yabancı oranı artıyor bunun. Evet, Karsan 6 gün dedik. AKSG'ye yani Akış Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda 5 gündür yabancı oranlar sürekli artıyormuş. Sürekli düşen hisseler ise Birikim Varlık Yönetim 10 gündür, Carrefour'san 10 gündür, Invest'in 10 gündür, Migros'un 10 gündür ve Simpam'ın da 10 gündür yabancı oranları sürekli düşüş gösteriyormuş. Evet, düşenler arasında baktığınızda 5 tane hissenin 5'i de 10 gündür sürekli düşmesi gerçekten garip. Evet, borsanın yabancı payı günlük bazda 0.3 artışla yani dün 37.94 seviyesinde seyretmektedir. Bu da hala yabancı oranının Borsa İstanbul'da az olduğunu gösteriyor ama bu da gitgide her zaman yukarıya doğru bir ivme kazanmış durumda. Evet sevgili dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.